gün değil hafta değil ay değil beş sene on sene sonra gelsen de bu canım durdukça tende iyi bir beklediğim sensin bazen bir demet gül alırım elime bazen ıhlamur çiçeği Her şeyin doğrusu ve gerçeği Kokladığım sensin Cebimde mektubun olmayabilir Ne çıkar fotoğrafın yoksa masamda Öğrenmek istersen eğer Gel sevda iklimime gir açılmamış gönül kasamda sakladığım sensin. Yağan yağmur duyar mı bilmem topraktaki mutluluğu ve güneş vurunca topraktan yükselen bu doldursun diye yerle gök arasındaki boşluğu en masum sevgiye eklediğim sensin. Uykudayken, uyanıkken, uzakta ve yakında, sen, sen olmasan da farkında, gidip gidip arada bir yokladığım sensin.